Hayat denizde güzel. Denizbank Zirveye Doğru programını sunar.
Türkiye ve dünya ekonomisinin değişen ve gelişen yüzünü yansıtan Zirveye Doğru'dan herkese merhaba sevgili seyirciler. İş dünyasının nabzının tutulduğu ve başarı hikayelerinin yer aldığı bu programda her hafta farklı konu ve konuklarla karşınızda olacağız. Peki bu haftanın konu başlıkları neler? Gelin satır başlarına birlikte göz atalım.
Ekonominin nabzını tutan Zirveye Doğru da bu hafta. Daha yaşanılabilir bir Türkiye için hangi çalışmalara imza atılıyor? Çevre ve Orman Bakanlığı Atık Yönetimi Daire Başkanı Mahir Erdem açıklıyor. Dünyanın geleceğini tehdit eden zararlı atıkları ülke ekonomisine kazandıran Anel Doğan'ın Avrupa standartlarındaki geri dönüşüm tesislerinden kameralarımıza yansıyanlar. Türk halkı iş dünyasından kimleri örnek alıyor? Yardım Vakfı olarak kurulan ve bugün dünyanın en önemli geri dönüşüm tesislerinden biri haline gelen Lokman Geri Kazanım'ın başarı hikayesi. Dünyanın en büyük fuarlarının düzenlendiği Türkiye'de fuarcılık hangi noktada? Doğayı ve can güvenliğini tehdit eden ömrünü tamamlamış otomobiller Remer firmasında ekonomiye nasıl geri kazandırılıyor? Unutulmayanlar bölümünde bu hafta merhum iş adamı Sakıp Sabancı'yı bir kez daha hatırlıyoruz. Hepsi ve daha fazlası az sonra Zirveye Doğru'da.
Şöyle gıcır gıcır yepyeni bir otomobil sahibi olmayı kim istemez ki? Tutkunu olduğunuz otomobillerin kullanım ömrü bittikten sonra büyük çevre felaketine neden olduğunu biliyor musunuz? Şimdi önemli bir haberimiz var sırada. Remer firmasının çevre felaketini önlemek amacıyla yaptığı çalışmalar ekranlarınıza geliyor.
Otomobil birçoğumuz için bir tutkudur. Bazılarımız spor, bazılarımızsa klasik araçlara hayranlık duyarız. Fakat hayran olduğumuz bu otomobiller yıllar içinde yıpranıyor ve kullanım ömürlerini tamamlıyor. İşte kullanım sürelerini tamamlamış bu araçlar trafikte hareket halindeki bir bomba haline dönüşüyor. Şimdi ekranlarınıza hurda ve ömrünü tamamlamış araçlardan kaynaklanan atık miktarının azaltılması, çevreye zarar vermemesi ve geri dönüşümünü sağlamak amacıyla kurulan temiz çevre bilinciyle hareket eden Remer'i getiriyoruz.
Remer, Avrupa Birliği Uyum Yasası çerçevesinde E L V Direktifi, Çevre Şehircilik Bakanlığı yönetmelik ve tebliğleri çerçevesinde e, bakanlıktan çevre izin ve lisans almış bir kuruluş. Asli iş olarak e, özellikle ömrü tamamlamış araçların geri dönüşüm sektörüne kazandırılması, e, sektördeki e, ekonomik operatörün sorumluluğu olan ağ sisteminin kurulması, ömrü tamamlamış araç teslim yerlerinin organize edilmesi, bölgelerde sökümlerinin yapılması ile ilgili tüm işlemlerini yerine getiren bir kuruluştur. Ömrü tamamlamış araç aslında iki kademeye ayrılıyor. Bir, özellikle ekonomik değeri olmayan, yaşından dolayı hurdaya ayrılmış ya da ömrü tamamlamış araç olarak tabir edilen araçlar var. Burada asli amaç vergiden kurtulmak ya da kullanılmayacak seviyede olan araçların bir şekilde çevre kirliliğini engellemesi, tekrar metal ya da ham madde olarak kullanımını sağlamak amacıyla, e, ekonomiye kazandırmak amacıyla gelen araçlar. Diğer ömrü tamamlamış araç olarak değerlendirdiğimiz herhangi bir şekilde bu iki bin on model ya da iki bin on bir model bir araç da olabilir. Kaza yapmış ama e, tüm malzemeleri ya da tüm yedek parçaları kullanılmayacak durumda olan araçlar da ömrü tamamlamış araç olarak değerlendirilebiliyor. Bu araçları bizim temin ettiğimiz yerler son sahibi olabilir, sigorta firmaları olabilir ya da büyük kuruluşlar olabilir. Tabii bunların bir ekonomik değeri var. Bunların teslim alınıp e, yasal prosedürün bertaraf işlemlerinin tamamlanması, arıtma işlemlerinin yapılması, söküm aşamalarının gerçekleştirilmesi, atıklarından, tehlikeli ve tehlikesiz atıklarından arındırılması ve yeniden kullanılacak malzemelerin tekrar sektöre sunulması ile ilgili tüm işlemleri gerçekleştiriyoruz.
Aracı biz Ö T A teslim yerine ya da bakanlığın tabir ettiği geçici depolama alanı lisansı almış söküm alanlarına teslim edilmesinden sonra araçla ilgili yasal prosedür, araçtan kayıt, araç kayıttan düşme ve bertaraf formu hazırlanıp bu formla birlikte trafik tescil bürolarına gidilmesini, burada hurdaya ayrılmasını, hurda işleminin tamamlanmasını müteakip olarak aracın başlangıçta atıklarından, tehlikeli ve tehlikesiz atıklarından arındırılması. Daha sonra ise e, arındırma ve söküm işlemlerinin yapılması, yeniden kullanılan, yeniden kullanılabilir malzemelerin ayrılması işlemleri komple yapılmaktadır.
İzlediği doğaya duyarlı politikayla dikkat çeken firma, Çevre Yönetim Sistemi I S O on dört bin bir ve Çevre ve Orman Bakanlığı'nın uygunluk belgesine de sahip.
Biz özellikle sosyal sorumluluk olan bir görevimizi de yerine getirmek için biz öncülük ederek bu sektörde bu işi yapabilecek rakibimiz, bizimle çalışmak isteyen kim olursa olsun hepsini bir havuzda toplayarak bir dernek de oluşturduk. Bu dernek vasıtasıyla sektörün ileri gitmesi, toplantıların, sempozyumların yapılması, e, yaptığımız işin vatandaşa, son kullanıcıya, bu sektördeki temsilcilere, resmi kurumlara, e, dışarıdaki partnerlerimize tanıtmak maksadıyla da derneğimizin faaliyetini ilerletmek ve bir noktaya getirmekte arzusundayız.
Sıra geldi firmanın hurda ve ömrünü tamamlamış araçlarda gerçekleştirdiği işlemler ve prosedürlerin detaylarına.
E, bu araçlar aynı zamanda sigorta firmalarından ya da son kullanıcılardan bizim bedelini ödeyerek aldığımız ekonomik değere sahip araçlar. Aracın tesisimize getirilmesi, e, araç kayıttan düşme ve bertaraf formunun kesilmesi, trafik tescil bürolarında hurda işleminin tamamlanmasını müteakip olarak aracın hurdaya çıkarma işlemini, yasal işlemini tamamlamış oluyoruz.
Bu haftaki Zirveye Doğru'nun sonuna geldik sevgili seyirciler. Haftaya aynı saatte farklı konu ve konuklarla yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta sizlerle olsun. Şimdilik hoşça kalın.